Merhaba sevgili arkadaşlar. Ehliyet Hocam YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Haziran ayı ehliyet sınav sorularını çözmeye devam ediyoruz. Değerli dostlarım, sizden ricam kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmenizdir. En büyük desteğiniz arkadaşlar videolarımızı beğenmeniz. Lütfen videomuzu beğenmenizi rica ediyoruz. Hemen sorularımıza başlayalım. Belli bir görevi yapan farklı dokuların bir araya gelmesiyle oluşan vücut birimine ne ad verilir? Hücre, organ, sistem, destek doku. Doğru cevabımız arkadaşlar B şıkkı organ olacaktır arkadaşlar. Şimdi şıklara baktığımız zaman hücreler arkadaşlar neydi? Dokuları oluşturan en küçük canlı birimidir. Bu farklı dokuların birleşmesiyle oluşmaz arkadaşlar. Bizzat dokuları meydana getirir. Zaten doğru cevabımız organ tanımda verilen. Sistemimiz arkadaşlar birden fazla organın ortak bir işlev için, örneğin bu sindirim sistemi, dolaşım sistemi ile birlikte çalıştığı yapıdır. Destek dokusu arkadaşlar farklı dokuların birleşmesiyle değil hücre ve hücre arası maddelerden oluşmaktadır arkadaşlar. Kalp masajı uygulanabilmesi için kazazedede kesinlikle olması gereken durum aşağıdakilerden hangisidir? Bilinç kaybı olması, reflekslerin kaybolması, sesli uyaranlara tepki vermemesi, dolaşımın durması, kalp atımlarının alınamaması. Doğru cevabımız burada D şıkkı olacaktır. Dolaşımın durması, kalp atımlarının alınamaması olacaktır arkadaşlar. Şimdi şıklarımıza baktığımız zaman arkadaşlar kesinlik diyor burada, bakın. Bize bir kesinlik belirtmiş. Şimdi bilinç kaybı olması konusu kısmen doğru ama yetersizdir arkadaşlar. Yani tek başına yeterli bir kriter değildir. Nabız ve solunumun da değerlendirilmesi gerekir. Reflekslerin kaybolması arkadaşlar bu yanlıştır. Çünkü refleks kaybı ağır sinir sistemi baskısına işaret eder ve kalbin durduğunu bize kesinlikle göstermez. Sesli uyaranlara tepki vermemesi arkadaşlar, tepkisizlik nedir? Bilinç kaybı göstergesidir ama dolaşımın durduğunu nedir? Bize kanıtlamaz. Bize doğru cevabımız burada D şıkkı olacaktır. Dolaşımın durması, kalp atımlarının alınamaması durumunda arkadaşlar bu ciddi bir şüphedir arkadaşlar. Nabız alınamıyor, kalp sesi atımı yoksa ne yaparız? Kalp masajı yaparız. Aşağıdakilerden hangisi atardamar kanamasının özelliğidir? Açık renkli kanın yara ağzından kalp atımlarına uyumlu şekilde fışkırarak akması, düşük basınçla akması ve kısa sürede durdurabilmesi, koyu renkli ve taşma tarzında kan akması, kanamanın sızıntı şeklinde olması.
Atar damar demiş. Doğru cevabımız tabii ki de A şıkkı olacaktır arkadaşlar. Açık renkli kanın yara ağzından kalp atımlarına uyumlu şekilde fışkırarak akması olacaktır. Arkadaşlar bunun diğer ismi de atar damarın arterdir arkadaşlar. Şöyle yazalım. Arter. Arkadaşlar arter kanı oksijenli olduğundan parlak kırmızıdır ve kalp atım basıncıyla püskürür. Diğer şıklarımız arkadaşlar yanlıştır. Mesela düşük basınçlı akmak ve kısa süre durdurulabilmesi. Bu arkadaşlar toplar damar kanamalarında biz bunu görürüz. Koyu renkli ve taşma tarzında kan akması arkadaşlar bu da venöz kanamaya aittir. Sızıntı şeklinde olması da ise arkadaşlar nedir? Kılcal damar kanamalarına örnektir. Aşağıdakilerden hangisi çıkık belirtisi değildir? Eklemde morarma ve şişlik, eklem bölgesinde şekil bozukluğu, eklemde hareket kısıtlılığı veya kaybı, eklem hareket ettirildiğinde azalan ağrı. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Eklem hareket ettirildiğinde azalan ağrı olacaktır arkadaşlar. Yani şimdi şıklarımıza baktığımız zaman arkadaşlar eklemde morarma ve şişlik arkadaşlar bu bir belirtidir. Travmaya bağlı doku hasarı ve kanama, morarma, şişlik yapar arkadaşlar. Eklem bölgesindeki şekil bozukluğu da yine bir belirtidir. Bunda kemik uçlarının yer değiştirmesi görünürlüğü bozar arkadaşlar. Yani C şıkkında eklemde hareket kısıtlılığı veya kaybı, bu da bir belirtidir arkadaşlar. Acı ve mekanik engel birleşerek ne yapar? Hareketi kısıtlar. Doğru cevabımız da yani bize olmayanı soruyor arkadaşlar burada. Eklem hareket ettirildiğinde ağrı azalmaz. Tam tersine hareketli arkadaşlar artar arkadaşlar. Yanlış olan D şıkkı olacaktır. Kazazedenin naklinden önce yaralanmalarda uygulanan genel ilk yardım kuralı hangisidir? Yarayı sargı beziyle kapattıktan sonra yaralı bölgeyi sabitlemek, yara üzerine merhem sürüp yarayı sarmak, yara üzerine tentürdiyot sürüp bırakmak, yarayı temiz pamukla kapatmak. Doğru cevabımız burada A seçeneği olacaktır. Yarayı sargı bezi ile kapattıktan sonra yaralı bölgeyi sabitlemek olacaktır arkadaşlar. Arkadaşlar çünkü kanama kontrolü tespitleme ilk yardımı nedir? Temel yaklaşımıdır. Diğer şıklara bakalım. Yara üzerine merhem sürüp yarayı sarmak. Arkadaşlar merhemler tıbbi tedavi aşamasına girer. Bize bak burada ilk yardım soruyor. İlk yardım aşamasında biz kullanmayız.
Yara üzerine tentürdiyot sürmek. Yine arkadaşlar tentürdiyot ne yapar? Dokuları yakabilir. Olmaz. Yarayı temiz pamukla kapatmak. Arkadaşlar pamuk ne yapar? Lif bırakır. Yabancı cisim riski doğurur. Steril sargı bezleri biz burada tercih etmeliyiz. Pamuk olmaz. O yüzden doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Kişinin çevre ile bağlantısının tamamen kesildiği, uyaranlara cevap veremediği derin bilinç kaybına ne denir? Şok, koma, halsizlik, zehirlenme. Doğru cevabımız tabii ki de B şıkkı koma olacaktır arkadaşlar. Şimdi diğer şıklarımıza bakalım. Şok arkadaşlar nedir? Dolaşım bozukluğudur. Bilinç bozulabilir ama bize sorulan tamamen kesiliyor diyor değil mi? Şok olmaz. Koma, evet arkadaşlar zaten doğru cevabımız. Bakın tamamen kesildi diyor. Tamamen kesildi mi? Nedir? Koma. Halsizlik enerji düşüklüğüdür arkadaşlar. Bilinç kaybı içermez. Zehirlenmesi arkadaşlar bilinç kaybına kısmen yol açabilir ama direkt bize tamamen kesildiğini soruyor. O yüzden doğru cevabımız koma olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi yarı oturuş veya oturuş pozisyonunda taşınması sakıncalıdır? Kaburgalarında kırık olanlar, kalça kemiğinde kırık olanlar, açık göğüs yaralanması olanlar, kol ve köprücük kemiğinde kırık olanlar. Doğru cevabımız burada B şıkkı olacaktır. Kalça kemiğinde kırık olanlar olacaktır arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şıklarımıza baktığımız zaman A şıkkında arkadaşlar genellikle nedir? Oturur, yarı oturur pozisyon tercih edilir. Bu pozisyon ne yapar? Solunumu kolaylaştırabilir. Kalça kemiğinde kırık olanlar ise arkadaşlar bu pelvis kırıklarında dik oturuş, yani kemik uçlarının yer değiştirme ve damar sinir yaralanması riskini arttırır arkadaşlar. C şıkkında ise arkadaşlar bu yarı oturur rahatlatıcıdır. Kol ve köprücük kemiğinde kırık olanlar ise arkadaşlar kol askısı ile nedir? Oturuş uygun olabilir. O yüzden doğru cevabımız burada B şıkkı olacaktır. Aşağıdakilerden hangisinin kaza anında kırılması halinde akciğerlere batarak zarar verme ihtimali daha fazladır? Pazı kemiği, kaval kemiği, kaburga kemiği, uyluk kemiği.
Doğru cevabımız C şıkkı kaburga kemiği olacaktır arkadaşlar. Şimdi şıklarımıza bakalım. Arkadaşlar pazı kemiği yanlıştır. Neden? Çünkü gövdeden uzaktır arkadaşlar. Akciğerle temas etmez. Kaval kemiği bacak bölgesindedir. Kaburga kemiği ise arkadaşlar göğüs duvarını oluşturur. Kırık uç akciğer delip bu pnömotoraks veya kanama yapabilir arkadaşlar. Uyluk kemiği ise arkadaşlar yine akciğerle bir ilgisi yoktur. Burkulan eklem bölgesinin şişmesini önlemek için yapılması gereken uygulama hangisidir? Burkulan bölgenin kalp seviyesinden yukarıda ve soğuk tutulması, burkulan bölgenin kalp seviyesinden aşağıda ve sıcak tutulması, burkulan bölgenin sürekli hareket ettirilmesi, kişinin yan yatış pozisyonuna alınması. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır arkadaşlar. Nedir? Burkulan bölgenin kalp seviyesinden yukarıda ve soğuk tutulması olacaktır arkadaşlar. Diğer şıklara baktığımızda kalp seviyesinden aşağıda ve sıcak tutmak arkadaşlar. Ne olur arkadaşlar? Yanlış bir uygulamadır. Kan ve ödem artar. Şişlik büyür arkadaşlar. Sürekli hareket ettirilmesi arkadaşlar hasarlı dokuda kanamayı ve ödemi arttırır. Kişinin yan yatış pozisyonuna alınması arkadaşlar. Bu da herhangi şişliği etkilemez. Kaza yerine ulaşan ilk yardımcının öncelikle yapması gereken nedir? Yaralıları belirlemek, yaralıları araçtan çıkarmak, kazayı yetkililere haber vermek, kendisini ve yaralıların güvenliğini sağlamak. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır arkadaşlar. Kendisinin ve yaralıların güvenliğini sağlamak olacaktır arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz üzere ilk yardımın birinci kuralı neydi? Önce güvenlik, değil mi? Tehlike sürüyorsa yapılan diğer işlemler etkisiz ya da tehlikeli olur arkadaşlar. Diğerleri daha önceliklidir. Mesela atıyorum burada ne demiş? A şıkkında ya yaralıları belirlemek arkadaşlar. İkinci aşamadır arkadaşlar. İşte kaza yetkililere haber vermek önemlidir ama nedir? İlk adım güvenliktir. Yine aynı şekilde araçtan çıkarmak. Zaten önce güvenliği alacağız, sonra araçtan çıkaracağız. O yüzden cevabımız D şıkkı olacaktır. Yine benzer bir soru. Yaralının araçtan çıkarılması esnasında en çok hangisine dikkat edilmelidir? Hızlı ve aceleci davranmaya, kazayı seyredenlerin uzaklaştırılmasına, kaza yapan araca hasar verilmemesine, yaralıda yeni bir yaralanma meydana gelmemesine.
Doğru cevabımız nedir? D şıkkı olacaktır arkadaşlar. Yaralıda yeni bir yaralanma meydana gelmemesine olacaktır arkadaşlar. Biz yaralıyı araçtan çıkarırken amacımız nedir arkadaşlar? Mevcut yaralanmayı ağırlaştırmıyoruz ve yeni hasara yol açacak davranışlardan bulunmuyoruz arkadaşlar. Şimdi hızlı ve aceleci davranırsak ne olur? Hem kurtarıcının hem de yaralının güvenliği tehlikeye atmış oluruz. Kazayı seyredenlerin uzaklaştırılmasına bu da önemlidir ama birinci öncelik değildir arkadaşlar. Kaza yapan araca hasar verilmemesine arkadaşlar araç değil burada insan hayatı odak noktasıdır. Yani o bizim o insanı güvenli bir şekilde çıkarmamız elzemdir. Aşağıdaki kanama türlerinin hangisinde kan kaybı diğerlerine nazaran fazla olduğu için daha kısa sürede hayati tehlike meydana gelir? Burun kanamaları, atar damar kanamaları, kılcal damar kanamaları, toplar damar kanamaları. Doğru cevabımız arkadaşlar B şıkkı atar damar kanamaları olacaktır. Daha önceki sorularımızda da vardı. Arkadaşlar neydi atar damarın özelliği? Parlak kırmızı kan kalp atımlarıyla fışkırır tarzı arkadaşlar. Dakikalar içinde yani hızlı bir şekilde ne oluyor? Vücuttan kan boşalması oluyor. O yüzden hayati tehlike meydana gelir arkadaşlar. Şimdi burun kanamaları da nedir arkadaşlar? Bu düşük basınçlıdır. Kontrol edebiliriz. Kılcal damar kanamaları adı üstünde bak kıl diyor. Yani ince, yani sızıntı şeklinde kendiliğinden durma eğilimindedir. Toplar damar kanamaları ise arkadaşlar sürekli akar ama basıncı atar damara göre düşük, müdahale süresi nedir? Daha fazladır. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı atar damar kanamaları olacaktır. Yanık derecesini belirlemede aşağıdakilerden hangisi diğerlerine nazaran daha önemlidir? Yakıcı madde ile temas şekli, yakıcı etkiyi gösteren maddenin miktarı, yaralının üzerinde bulunan giysilerin cinsi, yanık yüzeyinin genişliği ve yanığın derinliği. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Yanık yüzeyinin genişliği ve yanığın derinliği olacaktır arkadaşlar. Yakıcı madde ile temas şekli arkadaşlar yaralanmayı etkiler ama sınıflandırmada ana unsur değildir. Yakıcı etkiyi gösteren maddenin miktarı arkadaşlar miktar etkiyi arttırır ancak derecelendirmede direkt doğrudan buna bakmayız. Yaralının üzerinde bulunan giysilerin cinsi derecelendirme faktörü değildir arkadaşlar. Yanık yüzeyinin genişliği ve yanığın derinliği arkadaşlar nedir? Daha önemlidir diğerlerine göre arkadaşlar. Neden? Çünkü ilk yardım müdahalesinde olsun, hastaneye vesaire gidileceği zaman yani acil burada yanık derecesinde yüzeyin genişliği ve yanığın derinliği önemlidir müdahale açısından.
Aşağıdaki trafik işaretlerinden hangisi kontrollü demiryolu geçildiğine yaklaşıldığını bildirir? Şıklarımız verilmiş arkadaşlar. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır arkadaşlar. Devam edelim. Şekildeki trafik işareti sürücüye neyi bildirir? Yolda çalışma olduğunu, yolda gizli buzlanma olabileceğini, kaza sebebiyle yolun trafiğe kapatıldığını, düşük banketli yol kesimine yaklaşıldığını. Gördüğünüz gibi arkadaşlar elde bir kürek ne yapıyor? Burada bir çalışma var değil mi? Bize nedir? Yolda çalışma olduğunu bildirir. Koşulların uygun olması halinde sürücü kesik yol çizgileri boyunca hangisini yapabilir? Diğer şeride geçemez, önündeki aracı geçebilir, takip mesafesini azaltabilir, sol şeritte sürekli seyredebilir. Doğru cevabımız arkadaşlar B şıkkı, önündeki aracı geçebilir olacaktır arkadaşlar. Diğer şeride geçemez. Arkadaşlar kesik çizgi nedir? İşaret, aksine bir işaret yoksa şerit değişimine izin verilir arkadaşlar. Öndeki aracı geçebilir. Evet, bu doğru cevabımız zaten. Takip mesafesini azaltabilir. Arkadaşlar güvenli mesafe kuralı değişmez. Sol şeritte sürekli seyredebilir. Bu da yanlış arkadaşlar. Neden? Sollama bitince sağ şeride dönmek gerekir. Ne yapar? Bize kesik yol çizgisi sorduğu için hangisi yapılabilir diyor. Ne yaparız? Önümüzdeki aracı geçebiliriz. Şekilde kavşakta aşağıdakilerden hangisinin yapılması yasaktır? 1 numaralı aracın sola dönüş yapması, 3 numaralı aracın sola dönüş yapması, 2 numaralı aracın sağa dönüş yapması, 1 numaralı aracın durmadan kavşağa girmesi. Nedir arkadaşlar? Tabii ki de 1 numaralı aracın durmadan kavşağa girmesi yasaktır. Bakın şurada arkadaşlar dur tabelası var. Nedir? Burada zaten adı üstünde dur. Tali yoldayız bakın biz. Burada tali yoldayız. Burası ana yol. Buradaki aracın ne yapması lazım? Hızını azaltması gerekiyor. Şekildeki gibi sağa dönüş yapacak olan sürücü aşağıdakilerden hangisini yapmalıdır? Sağa dönüş lambasını yakmalı, hızını azaltmalı, dar bir kavisle dönmeli. Şıklarımız verilmiş.
Arkadaşlar şimdi sağ dönüş lambasını yakmalı. Doğrudur. Hızını azaltmalı. Doğrudur arkadaşlar. Dar bir kavisle dönmeli. Yanlıştır arkadaşlar. Neden? Sağ dönüşlerde dar değil, geniş kavisle dönüş yapılır arkadaşlar. O yüzden doğru cevabımız bizim B şıkkımız 1 ve 2 olacaktır. 110 km saat hızla seyreden bir aracın önündeki aracı takip mesafesi en az kaç metre olmalıdır? 65, 60, 55, 50. Ne yapıyorduk arkadaşlar burada? Metre eşittir hız bölü kilometre saat. Yani bu 110 kilometre hızla gidiyorsa 2'ye bölüyorduk. Ne yapar? 110 bölü 2 55. Yani doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi azami hız sınırlaması anlamındadır? Şıklarımız verilmiş arkadaşlar. Doğru cevabımız burada A şıkkımız olacaktır arkadaşlar. Diğer şıklara baktığımız zaman B şıkkındaki arkadaşlar ağırlık sınırlaması, C şıkkındaki hız sınırlamasının bittiğini gösteren işaret, D şıkkındaki arkadaşlar takip mesafesi işaretimizdir. Yerleşim birimleri dışındaki karayollarında kavşak, tünel ve köprülere 100 metre mesafede sürücünün hangisini yapması uygundur? Hızını arttırması, hızını azaltması, şerit değiştirmesi, taşıt yol üzerinde duraklaması. Nedir arkadaşlar? Uygun olan tabii ki de B şıkkı hızının azaltılması olacaktır arkadaşlar. Diğer şıklarımız arkadaşlar hızı arttırmak nedir? Risklidir. Şerit değiştirmek çarpışma riskini arttırır. Taşıt yol üzerinde duraklamak ise arkadaşlar akışı engeller, kaza riskini olma ihtimalini arttırır. Tehlikeli madde taşıyan araç sürücüleri yerleşim birimleri dışında karayollarında diğer araçları en az kaç metre mesafeden takip etmek zorundadır? 20, 30, 40, 50. Doğru cevabımız arkadaşlar D şıkkı 50 metre olacaktır arkadaşlar. Bu belirlenmiş bir kuraldır. Şekildeki gibi bir karşılaşmada ilk geçiş hakkını hangisi kullanmalıdır? Yaya, traktör, otomobil, motosiklet. Doğru cevabımız arkadaşlar A şıkkı yaya olacaktır. Yaya geçmelidir. Neden arkadaşlar? Burada gördüğünüz üzere bir yaya geçidi var. Yaya geçidinde de yayalar her zaman öncelikli durumdadır. Aşağıdakilerden hangisi araçlar için duraklamayı ifade eder? Yolcu indirirken beklemek, 5 dakikadan fazla beklemek, kırmızı ışıkta yanarken beklemek, görevlilerce verilen emirle durmak.
Doğru cevabımız arkadaşlar burada A şıkkı olacaktır. Yolcu indirirken beklemek olacaktır. Arkadaşlar 5 dakikaya geçmeyen yolcu yük indir bindir bekleme işlemi duraklamadır. Şimdi 5 dakikadan fazla beklemek nedir? Park etme. Kırmızı ışıkta yanarken beklemek durma. Görevlilerce verilen emirle durmak. Bu da durma olacaktır arkadaşlar. Geceleyin görüşün yeterli olmadığı kavşağa yaklaşan sürücü gelişini nasıl haber vermelidir? Dönüş ışıklarını yakarak, birkaç defa korna çalarak, acil uyarı ışıklarını yakarak, birkaç defa selektör yaparak. Doğru cevabımız arkadaşlar D şıkkı birkaç defa selektör yaparak olacaktır arkadaşlar. Yani bu uzun kısa ışıkları arka arkaya yakıp söndürdüğümüz zaman ne yapar? Diğer karanlık yoldan gelen kişi başka bir aracın geldiğini görür arkadaşlar. Sürücüler dönüşlerde aşağıdakilerden hangisini yapmak zorundadır? Niyetini dönüş lambasıyla önceden bildirmek, işaret verdiği anda aniden şerit değiştirmek, dönmeye başladıktan sonra işaret vermek, arkadan gelen araçlara yol vermek. Tabii ki de A şıkkımız olacaktır cevap. Niyetini dönüş lambasıyla önceden bildirmek olacaktır arkadaşlar. Önceden ne yapacağız? Dönüş lambasıyla niyetimizi belli edeceğiz. Çünkü bunu bildirmezsek arkadaşlar nedir? Kazalara sebebiyet verebilir. Çevre kirliliğini önlemek amacıyla yapılan çalışmalara ne denir? Çevre, çevre hakkı, çevre koruma, çevre düzeni. Doğru cevabımız arkadaşlar C şıkkı çevre koruma olacaktır arkadaşlar. Doğru cevabımızdır. Araçların muayene süresi dolmasa bile aşağıdaki hallerin hangisinden dolayı özel muayenesi zorunludur? Sahibinin değişmesi halinde, motorun bakımdan geçirilmesi halinde, sürücüsü veya işleticisinin değişmesi halinde, kazaya karışması sonucu yetkili görevli tarafından gerekli görülmesi halinde. Doğru cevabımız arkadaşlar D şıkkı olacaktır. Herhangi bir kaza sonucunda yetkili görevli tarafından gerekli görülmesi halinde, hani araçta herhangi bir kazadan sonra problem var mı yok mu diye arkadaşlar geçirilmesi gerekmektedir. Verilen ifadede noktalarla belirtilen yere hangisi yazılmalıdır? İkiden fazla şeritli taşıt yollarında karşı yönden gelen trafiğin kullandığı şerit veya yol bölümüne girme trafik kazalarında nokta nokta sayılan hallerdendir. Tali kusur, asli kusur, yol kusuru, kusuru paylaştırma.
Nedir arkadaşlar? Tabii ki de B şıkkı asli kusur olacaktır arkadaşlar. Yani karşı yönden gelen trafiğin kullandığı şerit boyu yol durumuna girme arkadaşlar nedir? Asli kusur olacaktır arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlarım, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Küçük bir halsizlik var. Sürçülisan ettiysek affola. Kendimde bugün biraz bayram dönüşü. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.